Çocuklar devam edelim. Öğretmen sınıfta gruplar oluşturmak istiyor. Sınıfında otuz altı öğrencisi var. Her grupta ise dört öğrencisi olsun istiyor. Acaba kaç grup oluşur? Ee, masraftan yine kaçınmadım. Çizdim sizin için iyice anlayın diye. otuz altı tane öğrenci bir sınıfta olur mu demeyin, oluyor. Bazı yerlerde olabiliyor çocuklar. Şimdi e, bizim de zaten yirmi sekiz yirmi dokuz öğrencimiz var. E, öğretmen sınıfta gruplar oluşturmak istiyorsa demek ki sıraları bir araya getirmiş, gruplar meydana getirmek istiyor. Şimdi biz e, öğrencileri dağıtacağız. Ondan sonra grupları oluşturacağız. Önce bir görsel, görsel olarak anlatayım. Ondan sonra da işlemini yapacağız. Gruplandırmak aynı zamanda dağıtmak anlamı taşıyor. Göreceksiniz biraz sonra dağıtacağız. Şimdi her grupta kaç öğrenci olsun istiyor öğretmenimiz? dört tane öğrencisi olsun istiyor. O zaman ben burada dört tane öğrenciyi alıyorum. Evet, çizemiyorum. Bir elimde telefon, bir elimde kağıt. Evet, gördüğünüz gibi burası birinci grubumuz meydana geldi. Gördüğünüz gibi dört öğrenci. Şimdi devam edelim. Bir dört öğrenciyi daha çağırdım yanıma. Gel bakalım dedim. Burada ne oldu? İkinci grubumuz meydana geldi. Hemen hızlıca devam ediyorum. Bir dört daha aldım. Ne oldu? Üçüncü grup meydana geldi. Bir dört daha aldım. Gördüğünüz gibi dördüncü grup meydana geldi. Bir dört daha alıyorum çocuklar. Şuradan alayım. Şunları alayım. Hiç uzaklaşmayalım. Evet, gördüğünüz gibi beşinci grup meydana geldi. Hemen devam edelim. Şurada bir dört öğrenci daha bekliyor. Öğretmenim beni de al, beni de al. Öğretmenim bu grupta ben olmak istiyorum diyen öğrenciler duyuyorum sanki. bir, iki, üç, dört öğrenci de burada var. Bunlar da Ali Agah'ın grubu olsun. Evet. Kaçıncı grup oldu unuttum. bir, iki, üç, dört öğrenci daha aldım çocuklar. Gördüğünüz gibi dört öğrenci daha aldım. Bu tarafa doğru getirdim. Gördüğünüz gibi bir grup daha meydana getirdim. Kaç öğrenci kaldı? bir, iki, üç, dört öğrencimiz kaldı. Bunları da alalım. Bu da bizim İkra'nın grubu olsun. Evet. Çok güzel. Bakalım kaç grup oluştu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi biz otuz altı öğrencini, öğrenciyi dörderli gruba ayıracağız. Yani dört arayacağız. otuz altının içinde dörtleri arayacağız. Kaç tane var sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Kaç tane saydım çocuklar? beş ve dört, yani toplamda dokuz tane saydım. Yani demek ki dokuz tane dört var. dokuz tane dört eşittir otuz altı, çıkartmamı yapıyorum. sıfır kalan öğrenci var. Zaten burada da öğrenci kalmamıştı. Hepsini dağıtmış olduk.